Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber rozet paketi açılımı yapacağız. Dükkana ücretsiz rozet paketi gelmiş. İlk altınımızı alıyoruz. Şimdi rozet paketini açtık ve ne geldi? Gale'ın alayışı, Colt'un alayışı ve Shelly'nin kabul edişi. Arkadaşlar, diğer hesaba geçip geliyor. Evet arkadaşlar, ikinci hesabımıza geçtik. Açıyoruz. Squeak'in kızışı, Carl'ın destansı rozeti ve Carl'ın diyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü hesabımıza geçtik. Açıyoruz. Açtık. Uy, çok güzel çıktı. Neyse arkadaşlar, diğer hesaba geç. Evet arkadaşlar, dördüncü hesabımıza geçtik. Uuu, güzel geldi arkadaşlar. Diğer hesabımıza. Arkadaşlar, beşinci hesabımıza geçtik galiba. Açıyorum. Ücretsiz kutumuzu açtık. Şimdi ücretsiz rozet paketimizi açtık ve yani neyse arkadaşlar, hesap. Evet arkadaşlar, 6. hesabımıza geçtik. Açıyoruz, açtık ve güzel çıkmadı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.